Hepinize merhaba. Burada da bir ışık bir huzmesi yapıyor. Bayağı nur indi. <laughs> Zara indirim videosunu biraz geciktirdim. Evet biliyorum ama şu an Cevahir mağazasına geldim. Size her ürün duruyor. Çünkü indirim çok yüksek olmadığı için ama çok güzel de parçalar var. Valla dayanamayıp mesela ben bunu Massimo Dutti'den böyle bir deri mont aldım. Böyle zamansız gerçekleri istiyordum açıkçası. Çok bir indirimi yok. Bir bunu aldım. Bir tane de bir kaban aldım. Onu da paylaşacağım size. Gerçekten şu ışık nedir bilmiyorum. Neyse sabırsızlanıyorum çünkü her şey çok güzel. İnşallah kendimi tutabilirim. Bayağı bir şeyde gözüm var çünkü her şeyi de bedeniyle duruyor. En azından mağazalarda neler var bir bakın. Belki stoklar yenilenirse ikinci indirimlerde falan alabilirsiniz. Ya da şu anda da alabilirsiniz. Bilmiyorum, artık size bırakıyorum onu. Hadi iyi seyirler. Bir de kendime %100 viskon bu kabanı aldım ama hiç small bedenini bulamadım. O yüzden medium aldım. Biraz <laughs> oversize oldu. Ama çok güzel rengi falan, çok zamansız. İçeriği de güzel, o yüzden aldım. <laughs> Bakalım. Ay bir de sezonda çok beğendiğim bu haki blazer ve yün bu arada. Çok bir inmemiş ama tüm bedenleri varken acaba alsam mı diyorum. Gerçekten o kadar güzel ki baksanıza ne kadar da yakıştı. Bu arada bunu XS giydim ama small da alınabilir çünkü çok bol oversize bir kalıp değil. O yüzden small'a da bir bakabilirim. 1500 liraya falan düşmüş. Çok güzel. Yumuşacık bir de. Rengi de çok güzel. XS'in etiketi yokmuş. O yüzden small'u çekiyorum. 1500 lira dediğim gibi 500 liralık bir indirimi var ama nefis bir parça. Aslında almayı planladığım kaban buydu ama bu maalesef o kadar hızlı tükenmiş ki. O yüzden hep böyle XX large'ı falan var. Sonradan stok yenilenir mi bilmiyorum ama yine de kodunu bir bırakacağım, bir bakın. Gerçekten bunu çok beğeniyorum. Bir de bu Studio Collection'dan Teddy'yi çok beğeniyorum ama hatırlıyor musunuz videomda giymiştim resmen. O kadar ağır bir parça ki o da şu anda böyle 3200 liraya düşmüş, kodu bu. Ama çok tatlı bir rengi ve yumuşaklığı çok iyi. Bir de size Black Friday indiriminden sadece tek bir parça almıştım. O da bu botlardı. Yani çok bayıldım mı bilmiyorum. Black Friday'de de bu fiyata inmişti. Ama aldım, duruyor yani. <laughs> Onu da göstereyim size yine. Şurada da nefis bomber montlar var. Böyle üzeri kumaş gibi olunca daha hoşuma gidiyor. O kadar yumuşak ki çok beğendim bunları da. Bunlar da bir kaban fiyatına inmiş ama o kadar tatlılar ki. Mesela şu haki falan çok güzel, böyle geniş yakalı. Bunlar çok güzeller. Bakın bir de bunlardan bir kod vereyim size. Bunlar hep Studio Koleksiyon'dan 2500 lira fiyatı. Dediğim gibi dokusu falan çok iyi. Mesela şu yarım botları, biker botları da seviyordum. Böyle küt burunlu gerçekten güzel bir parça. Bunlar da indirimde şu anda. Onların da fiyatı 1300 lira. Kodunu da şöyle bırakıyorum. Ay her şeyin numarası var dediğim gibi. Yanında da böyle bir kısa, daha yüksek yani şeyle kalın topuklu var. O da 500 liraya düşmüş. Bence gayet güzel.
Mesela bütün sevdiğim o çizgili blazerlar, gri blazerlar bakın hep burada var. Şu anda 1099 lira hepsinin fiyatı. Gerçekten çok güzel yatırımlık mesela bunlar. Bunların kodunu tekrar vermeme gerek var mı bilmiyorum ama en azından bir tane falan vereyim size. Bir dakika. 1500 liraymış bunlar. Bunlar yün olanlar. Diğerleri de bir dakika. Onlar da mesela 1099 lira. Bakın hepsi mol mol, hepsi var. Lacivertler, griler. Şu gri çizgiliyi çok beğeniyordum mesela. Ama bunda beden yok galiba. Bu ne kadar? Bu da 1099 olması lazım. Mesela bu bölüm olduğu gibi zamansız benim her sevdiğim renkte kabanlardan var burada. Ay çok güzeller. Mesela içerikleri de çok güzel. Mesela bu 1500'e düşmüş. Ondan sonra şu kürkü denemiştim. Hatırlıyor musunuz? Peluş. O kadar güzel ki yumuşacık. Bu ne kadara düşmüş bakalım. Ya bu indirimde mi emin olamadım. Kodunu şöyle bırakayım. Bir de şunu göstereceğim size. Hatta ben ilk bunu aldım. Ama biraz blazer gibi durduğu için üzerimde aslında %97'si yün bunun. Ay, yere de hep sürttüm ama güzel bir parça ama renk olarak da bilemedim. Hani yine diğer deve tüyünde karar kılıp onunla değiştirdim daha sonrasında. Bunun da mesela her bedeni var. Gerçekten çok şık duruyor bu da. Dediğim gibi %97 yün bu. Yine içeriği çok güzel olan bir kaban göstereceğim ama benim mesela ayak bileğime kadar geldi. Bu medium beden bu arada. Dokusu falan o kadar güzel ki rengi de çok güzel. Aslında kolları dar, kolları tam oldu ama boyu bana çok uzun oldu. Ama dediğim gibi içeriği falan çok güzel. Şöyle de kalın da bir kemeri de var. Onu da bir paylaşmış olayım. Güzel bir parça. Gelseymişim. Bu arada Cevahir'deki mağazadayım ben. Burada ürün çeşitliliği daha fazla. Bir de bu tediler de indirimde şu anda. Her bedenleriyle mağazada duruyor. Bir dakika hemen bakalım. Şu anda fiyatı 1500 lira. Bence indirimi fena değil bunun. Yine Stüdyo Koleksiyon'dan hatta denediğim, üzerimde gösterdiğim geniş yakalı bu kaban da şu anda indirimde. Bunlar zaten sezonda da fiyatları yüksekti. O yüzden indirimleri de ancak bu kadar. Yazlık elbise beğendiğim, yaka detayı çok farklı olan ama asla göğüslerimi kapatamadığım, kontrolden çıkan elbise de şu anda indirimde. Kodunu böyle bırakayım, bir bakayım fiyatı ne kadara düşmüş. 900 liraya düşmüş ama gerçekten rengi falan efsane ama giymesi çok zor bir elbise.
Denim gömlekler de şu anda indirimde. Mesela şunu çok beğendim. Apoletli falan oluşu çok güzel. Bunlar da 560'a düşmüş. 200 liralık bir indirim var. Mesela diğer denim gömlekler falan da indirimde şu anda. Bu sezon denim gömlekleri gerçekten iyiydi. Mesela bu da 460 liraya düşmüş. Kodunu şöyle paylaşayım. Bir de uzaktan çekeyim. Böyle çok güzel parçalar. Bugün de ikinci günüm. Bugün şimdi de ilk gün Cevahir'de gezdim. Şimdi Nişantaşı mağazasına geldim ve size daha videonun başında gösterdiğim Haki Blazer'ı aldım. Biliyorsunuz bunlar bende yatırımlık ve zayıf nokta. O yüzden de aldım böyle vatkalı. XS'ini aldım bu arada. Altına da şöyle bol kesim bir pantolon aldım. Bunu çok seviyordum. Çok da bir indirimi yok ama bu tarz şeyler zaten sevdiğim kalıplar. Her şeyde bir bahanem var yani. Ama denimler benim için önemli. Bunu da çok beğenerek aldım. Şimdi bir de burayı dolaşacağım. Bu sezon böyle uzun etekler çok trendti biliyorsunuz. Böyle kalem etekler falan bayağı bir geri döndü. Bunlar da şu anda 360 lira. Farklı farklı modellerde mesela şöyle deri olarak var mesela kalem etek. O da şu anda 400 lira. Bir tane de şöyle yün kargo cepli bir pantolon buldum. O da gayet, ay, etek buldum pardon. Onun da kodunu paylaşayım şöyle. 1000 liraymış. Yün olduğu için herhalde ama güzel bir parça. Şöyle uzaklaştırıp çekeyim. Hatta şuraya koyup çekeyim. Önce bir kodunu göstereyim size. 460 liraya düşmüş. Kodu bu. Bence eteğin buradaki detayı falan çok hoşuma gitti. Böyle envelope buradan şey bayağı XS'sı da var. Çok da güzel duruyor. Son Zara turu videomda şu asimetrik kesim yün etekle de çok güzel böyle kombinler yapmıştım. Özellikle ofiste kullanacaklar için bence güzeldi o kombinler ama böyle tatlı haki bir şey etek. Buna da bakabilirsiniz bence. Kodu tekrar vereyim. Bu bölümden de size biraz elbise çekeyim. Şöyle strapless denim elbiseler var. Onlar korse gibi bayağı oturan üstünüze. Onlar şu anda indirimde. Bakalım. Yani ben kodunu bırakacağım ama bunlar indirimde diye biliyorum. Bir bakın siz onlara. Gerçi online'da da artık hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Aa, çok güzel böyle trench coat gibi bir elbise buldum. Arkası bayağı trench coat modelinde. Şöyle biraz daha detaylı göstereceğim bunu. Bir sevdim çünkü. Önden böyle bir yırtmacı var. Arkasının bu trench coat detayını bayağı sevdim.
Mesela şöyle çok güzel deri elbiseler var. Önden tek taraftan yırtmacı var. Bu ne kadara düşmüş? 500 lira, bence güzel bir rakamı. Aslında böyle anlaşılmıyor ama gerçekten güzel şifon bir elbiseydi bu. Beğendiğim bir elbiseydi. Önden böyle gömlek gibi düğmeli. Bu da şu anda indirimde. Şöyle göstereyim. 600 liraya düşmüş. Kodu da bu. Mesela yılbaşı kıyafetlerinde gösterdiğim şu balon etek de, elbise de şu anda 900 liraya düşmüş. Böyle tafta bir kumaş. Gerçekten güzel bir parça. Ama özel günler için tabii. Burada da bir sürü payetli, böyle yılbaşından kalma bütün şıkır şıkır elbiselerin hepsi indirimde şu anda. Bakalım bir tanesine. 600 liraymış. Hani alayım kenarda dursun derseniz bakabilirsiniz. Bir de takıntılı olduğum diğer bir konuda böyle benim kamisol elbiseler. Bunun rengi mesela grisi falan o kadar güzel ki yani daha kahveye dönük. Arkası şöyle açık. Bunlar falan hep indirimde. Bir dakika. Şuradan bulayım bir tanesinin kodunu size. 500 lira. Mesela üstüne bir oversize kazak giydiğinizde etek gibi de kullanabiliyorsunuz. O yüzden ben çok seviyorum. Yazında tek parça. Bu dik yakalı bluzu denemiştim hatırlarsanız. Yün bir parça bu. Şu anda 800 liradan işte 500 liraya falan düşüyor. 560 lira. Ama güzel tarz bir modeli var. Böyle dik yakalı oluşu falan. Rengi ve yumuşaklığı çok iyiydi. Yine son videoda gösterdiğim, kombinlediğim bu yün parça da çok güzeldi. Ama bunu hatırlayın izleyenler, çok o kadar dardı ki korse gibi oturuyordu yani. Bunun bu arada kodunu bulamadım ama bir dakika şu içi astarından göstereceğim. Şöyle koduyla aratabilirsiniz fiyatını. Bu bölümde de denimler var. İşte 459, 599. Mesela şu 459 kodu. Şöyle çok güzel bir koyu lacivert denim var. Mesela ona bir bakalım hemen. Mesela 36 bedeninde var. 460 lira. Kodunu da şöyle paylaşayım. Daha taşlamalılar var mesela. Onun da şöyle kodunu paylaşayım. Bir de size bir kargo pantolon göstereceğim. Kumaşı falan o kadar güzel ki böyle pamuklu bir kumaş. Ben bunu aldım. 34 aldım. Şöyle kodunu paylaşayım. Sonra iade edeceğim. Çünkü şu cep hizasında bir kasma yapıyor. Bilmiyorum. Burası dar geliyor. Normalde bedenim tam ama o cepteki dikiş hatası mı var bilmiyorum. Burada bir kasıyor. Belki bana da öyle denk gelmiş olabilir. Ama çok güzel bir pantolon. Rengi falan çok iyi. Bir de bu bomber montlar şu anda güzel indirimi var. 500 lira bir indirimi olmuş.
Şu botlar da biraz böyle western tarzı ama bileği saran modeller. Bunlar da şu anda indirimde. Bunlar da 1800 TL'ye düşmüş. Ne kadarmış orijinal fiyatı? 3000 lira mıymış? Yani güzel düşmüş 3000 liraysa. Daha kısa topuklu butiler var. Bence bunlar güzel. Daha kullanması rahat olur. Hafif böyle yuvarlakla sivri arası bir şey. Ama bunda indirim var. Göstereyim. Bir de bu yün haki ama kısa boyda olan kaban da şu anda 1600'e düşmüş. Kodu da bu. Bu da çok güzel duruyordu. Daha sportif böyle. Bence güzel bir parça. Şu postallar da indirime girmiş. Şöyle göstereyim. Orta boy. Bakalım ne kadara düşmüş. Bunlar da şu anda 1300 lira. Kodu da bu. Mesela yine rengini çok beğendiğim ve kalitesi çok güzel olan bir blazer var. Rengi de çok gerçekten zamansız. Bu da stüdyo koleksiyondandı diye biliyorum. Evet öyle. 1500 liraya düşmüş. Kodunu şöyle bırakayım. Baya güzel bir parça ama çok şık. Yine bu yünlü çek desenli çok beğendiğim sezondaki kalın bir blazer bu arada. Kaban gibi neredeyse. Bunlar da indirimde ama bunda maalesef beden ben şeyde de göremedim. Mağazada da göremedim. 800 lira. Kodunu şöyle bırakacağım. Gerçekten tatlı bir parça. Bir de şu çizgili olan kabanlar oversize. Bu da indirimde ama şunu böyle kodu nasıl görünecek bilmiyorum. Başka da bulamadım. Ama çok güzel duruyor gerçekten. Şöyle uzaktan çekeyim. Kırçıllı böyle. Çok güzel. Bir de böyle gold botlar isterseniz <laughs> Carrie Bradshaw gibi. Bunlar da şu an indirimde. Bakalım ne kadar düşmüş. Bunlar da 900 lira. Kodu bu. Yani 900 liralık bir bot değil ama hani böyle farklı bir stiliniz varsa alınabilir. Yine mesela çizgili çok beğendiğim blazerlardan bir tanesi bu antresit. Bu da şu anda ne kadar düşmüş? 1099 lira. Bence bunun için güzel bir rakam. Çünkü bunların zaten bedeni kalmaz ikinci indirime. Biraz da trikolardan göstereyim size. Şunlar gerçi pahalıdır. Zaten bu stüdyo koleksiyondu. 500, yani 460 liraya düşmüş. Hatta ikinci indirimini de görmüş bu. Böyle farklı bir kazak ama yün bir kazak, güzel bir parça. Bir de böyle daha uzun yün parçalar var. Onlar ne kadarmış? Burada 900 lira şu anda. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Mesela şu yumuş yumuş yün kazağı çok beğendim. Bu da stüdyo koleksiyonda ama bedenimi bulamadım. Bu large beden. Ay bir dakika. Şöyle kodunu bırakacağım size. 900 liraya düşmüş. Ama o kadar güzel ki tüylü tüylü.
Bu beğendiğim kısa western çizmelerde topuklarına gerçekten bayılıyorum. Çünkü hani inanılmaz rahat bir parça. Bunlar da şu anda ne kadar? 1300 liraya düşmüş. Çok güzel bir indirimi yok. Ama çok da beğendiğim bir parça yani. Gerçekten deri olduğu için alınabilir bence. Bu taşlı ve üzeri böyle belli belirsiz leoparlı babetler de şu anda indirimde 700 liraya düşmüş. Kodları da böyle, yani her şeyin numarası da olduğunu görünce her şeyi bir alasım da geliyor yani. Mesela yine benim çok favori olduğum bu gerçekten yün bir parça. O yüzden bunu mesela yatırımlık almak isterdim. 1099'a düşmüş ama hiç bedeni kalmamış. Hatta şurada açık gibi çıkıyor ama normalde gerçekten antresi o kadar güzel koyu ki çok tatlı bir parça. Etiketini de bulamadım. Bence bunu bulursanız bunu da kaçırmayın. Bu yün dediğim gibi. Bir de şöyle arkası açık düz taban saten böyle güllü bir şey buldum. Babet buldum. Hatta numaram da var. Çok tatlı. 600 liraya düşmüş. Kodunu şöyle paylaşmış olayım. Şirin, sivri burun. Bunlar hep Nişantaşı'ndaki mağazasında. Mesela şu tweet de güzel. Buna da bir bakalım. Mesela şunun teki kalmış galiba. Mesela şu tweetler de çok güzel. Bunlar da şu anda 600 lira. Yani 200 liralık bir indirim var aslında. Böyle fuşyalar var. Bunlar da aynı fiyat. Mesela şu westernler de ama bu bileğinizi saranlardan gerçi. Ama rengi falan o kadar güzel ki jeanlere çok yakıştırıyorum ben bu tarz westernlere. Bir 41 numarasını gördüm. Belki diğer numaraları da vardı. Burada da mesela yazlık saten şort etekler de gelmiş. Onlardan da bir paylaşayım. Şimdi ikinci indirimlere doğru daha da yazlık ürünler çıkar eski sezonda. Mesela şu etekler de yılbaşı için çıkmıştı böyle payetli. Çok tatlı renkleri, bayıldım. Bir dakika hemen bir kodunu paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Bu babetleri seviyordum ben. Black Friday'de de alamamıştım ama şimdi de numarası yok. Bakayım ne kadara düşmüş. Yani düşmüş mü anlamadım açıkçası. Bir koduyla bakmak lazım. Da kod da o kadar minik ki. Yani şu an 750 gözüküyor ama tahminimce bunlar da indirimde. Bir de bu tüylü tüylü zebra desenli terlikler de şu anda indirimde. Onlar da 700 liraya düşmüş. Aman çok düşmüş. Bir de şu terlikler. Mesela tweed. Önden şöyle zincir detaylı olan terliklerde mesela ya da yatırımlık diyeceğim ama ne kadarmış bakalım. 500 yani 600 lira. Fazla yani şu an için. Bir dakika kodunu da vereyim. Burada da kumaş pantolonlar ve kargo pantolonlar var ama çok da bir indirim olmamış. Bunlar mesela 560 lira. Kodunu da şöyle paylaşayım. Şöyle hatta göstereyim biraz.
Burada da kumaş pantolonlar var. Şu ince çizgiliyi beğeniyordum. Bunlar da 660 liraya düşmüş. <laughs> Yani 500 anlamadım. Yani 599'dan 459'a düşmüş. Şöyle uzaktan çekeyim. Güzel bir pantolon aslında bunlar da. Çok bir indirim yok işte. Bunlar da 360 liraya düşmüş. Bu beğendiğim sezondaki western botlar da şu anda indirimde. Hemen bir tanesinin kodunu göstereceğim, bir dakika.
Geri 200.
Şu anda 700 liraya düşmüş. Kodu da bu. Bir de böyle yarım botlar var. Daha tokasız düz olanlar. Bunlar da güzel. Her numarası da var şu anda. 900 lira. Mesela şu deri sandaletleri de beğendim. Birçok böyle yazlık parça da gelmiş. Şu deri sandalete bir bakacağım. Bu da 600 lira. Genelde ayakkabılar, terlikler hep 600 lira. Ay şunları da beğeniyordum aslında. Arkası açık. Bakayım ne kadara düşmüş. Yani 700 lira, hiçbir indirim yok gibi. Ama çok da tatlı bir parça bu. Bu da topuklu tweed, şık bir parça. Buna da bakalım hemen. Kodu nerede bunun? Kodu yok maalesef. Ah, bunlar çok komikmiş. Koyun gibi. Bunlar ne? Ev terliği falan olarak herhalde giyiliyor bence. Yani kötüymüş ama göstereceğim. Bir de 900 lira. Aa, benim ayakkabılarım aynısı. Hatta yazın her giydiğimde sorduğunuz, onlar bu sezon daha beyazdı. Benimki biraz daha bej tonundaydı. Onlar da şu anda indirimde ama etiketini maalesef göremedim. Bir bakabilirsiniz bunlara. Gerçekten güzel ayakkabılar. Rahat da. Topukları çünkü küçük, çok yüksek değil. Bir de bu önünde böyle büyükçe <laughs> gül detayı olanlar da şu an indirimde 800 liraya düşmüş. Bu masada gördüğünüz tüm ayakkabılar indirimde. Ben bunları sezonda çok beğeniyordum açıkçası. Hem de numaram da var. Şu anda 599 liraya düşmüş. Bakalım ne kadar da. Şöyle göstereyim, 750 liradan. Mesela şöyle taşlı leoparlılar var. Bunlar da indirimde şu anda. Ve buradaki diğer tüm ayakkabılar şu anda indirimde. Genelde 599 lira falan. Şu en uyduruk olan ayakkabı. Bir de şunu da göstereyim size bir dakika. Evet, ben Zara turumu bitirdim. Gerçekten mağazada hiç indirim havası yok arkadaşlar. Bayağı her şeyin Bedeniyle ayakkabı numaralarınız, blazerlar, kabanlar falan var. Bir benim sevdiğim kabanda beden yok. Allah kahretmesin. Ama her şey var. O yüzden kendimi çok zor tuttum. Hatta size videoda gösterdiğim o haki blazerla bir tane yeni sezondan da bir jean aldım. Onu da videoya eklemeye çalışırım. Bu arada dediğim gibi gerçekten çok fazla, hani normal zamanda bile daha fazla müşteri varken indirimde bayağı az. O yüzden ikinci indirime erken girebilirler. Bence alıp ikinci indirimde daha düşerse iade edebilirsiniz ilk aldığınızı. Böyle şeyler yaparak değerlendirebilirsiniz. Çünkü gerçekten çok güzel kışlık parçalar var. Değerlendirilebilir. Umarım videomu beğendiniz. Kendinize iyi bakın. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.